Asgari ücrette en az o oran bekleniyor. Asgari ücrette son durum. Asgari ücret zammı için gelişmeler yakından takip edilirken, asgari ücret için çeşitli oranlar gündeme geliyor. Ekim ayı itibariyle milyonlarca asgari ücretli çalışan maaş zamlarına dair gelişmeleri yakından takip ediyorlar. Meclisin açılmasının ardından emekli maaş zamları için çalışmaların hız kazanması beklenirken, memur maaşlarının %50'ye yakın oranda artacağı geçtiğimiz süreçte duyuruldu. Emekli ve memur maaşlarına yanı sıra, Ekim ayında asgari ücret için de çeşitli oranlar üzerinden hesaplamalar hız kesmeden devam ediyor. Asgari ücret zammı Ocak 2024. Haziran ayında gerçekleşen %34 oranında artış ile birlikte asgari ücret 11.402 TL seviyesine çıkmıştı. Ocak zammı için araştırmalar sürerken, TGRT canlı yayınında gazeteci Cem Küçük asgari ücret için açıklamada bulundu. En az %40 oranında artış ile birlikte asgari ücretin 15.000 TL seviyesinin üzerine çıkmasının beklendiğini belirten Küçük, en az %40 zam. Asgari ücretin 15.000 TL ve üstüne çıkması bekleniyor. Ekonomik olarak işverene yükü nedeniyle 13.000 TL'ye de çıkabilir. Gerçek enflasyon dikkate alındığında yapılan zamla ücretin 20.000 TL'ye yükselmesi gerekiyor, ifadelerini kullandı.